Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün değişik bir şey yapıyoruz. Mutfağa giriyorum. <laughs> Arkadaşlar fit poğaça yapıyorum bugün. Diyetisyen bir arkadaşım vermişti bu tarifi. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Arkadaşlarım da söylediler bana. E, ya bunu çeksene, bunu YouTube'da yayınlasana, bize tarif bekliyoruz falan dediler. Ben de gaza geldim. <laughs> Mutfağa giriyorum. Fit poğaça yapacağım size. Çok güzel bir tarif ve kalorisi çok düşük. Yiyebilirsiniz diyette. Ee, aslında ben de diyet yapmak istiyorum ama bir motivasyon e, olamadım ya arkadaşlar. Bir motive olamadım daha doğrusu. İnşallah ben de bir motive olursam diyete başlayacağım. Çok güzel bir tarif e, geliyor sizin için. E, saçımı topluyorum. Malzemelerimi hazırlıyorum. Sonra görüşüyoruz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben hazırladım. İçerisine koyacağımız her şey burada. Şöyle güzel görünüyor mu? Güzel görünüyor. Evet, başlıyoruz. Şöyle bir çay bardağı yoğurt ko- koyuyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. İki yumurtamız var. Birisi üstüne sürülecek. Diğer yumurtamızın akı ve sarısı hamurun içine gidiyor arkadaşlar. Ee, bir kaşık kadar da bir tereyağımız var. Bir yemek kaşığı chia tohumu, bir yemek kaşığı keten tohumumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. İki kaşık yemek kaşığı ay çekirdeği içimiz var. İçi için lor peyniri var. Bir adet kabartma tozumuz var. Bir bardak çavdar unu, bir bardak beyaz unumuz var. Beyaz un kullanmak isteme, istemezseniz eğer tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu e, tarife iki su bardağı, iki buçuk su bardağı kadar bir un gidiyor. Dilerseniz tam buğday unu, dilerseniz çavdar unu kullanabilirsiniz. Ama ben çok güzel bir kıvam olsun diye de biraz beyaz un kullanma taraftarıyım. Hadi bakalım yapılışına geçelim. İlk başta zeytinyağımızı döküyoruz kabımıza. Sonra yoğurdumuzu şöyle koyayım. Yumurtamızı. Bu yumurtamızı ayırt ediyorum. Üstüne süreceğiz. Tereyağımızı. Bunları şöyle karıştırıyoruz. Hafif yoğuruyoruz. Çok yağ yapmak istemiyorum diyorsanız da isterseniz yarım çay bardağından biraz daha az da zeytinyağı koyabilirsiniz. Ben zaten sızmayı zeytinyağı kullanıyorum. Çok yakışıyor çünkü bu poğaçaya. Daha az yağ da kullanabilirsiniz. Yağı azaltabilirsiniz.
Beyaz unumuzu ekliyorum. Sonra çavdar ununu ekliyorum. Un ayarını siz kendiniz kıvamına göre yapabilirsiniz. iki iki buçuk su bardağı kadar un alıyor arkadaşlar. Hatta bazen üç su bardağı bile aldığı oluyor yani onu ayarlayabilirsiniz siz. Eğer yetmezse ben de burada ayarlayacağım. Evet, hamurum şu anda biraz cıvık oldu. Ayarlayacağım onu. Tabuğun kabartma tozunu da döktüm. Bir paket. Birazcık daha yoğuruyorum. Ama tabii bu yeterli olmadı. Biraz çavdar unu koyuyorum. Artık beyaz un koymayacağım. Beyaz un koyacaksanız bir bardaktan fazla koymayın. Bir bardaktan fazla koyarsanız fit poğaça olmayacak çünkü. Beyaz un sadece bir bardak koyuyorum. Bir bardaktan başka koymayacağım. Çünkü o zaman fit poğaça olmuş olmayacak. Arkadaşlar sadece e, beyaz un bir bardak koyuyorum. Ay çekirdeği içimizi koyuyorum. Keten tohumu ve chia tohumunu da koyuyorum. Bu arada buna istediğiniz bir tohum türü de varsa koyabilirsiniz. Mesela bunu haşhaş da koyabilirsiniz. Ben bir ara haşhaşlı da yaptım. O da çok güzel oldu. İsterseniz e, siyah susam da koyabilirsiniz. O da bayağı güzel oluyor yani. O da yakışıyor içerisine. Başka aklıma gelmeyen bir tohum türü olabilir. Bazıları buna şey de koyuyor arkadaşlar. Ceviz de koyuyor. Ceviz de yapabilirsiniz. Ben bunun peynirine koyuyorum ceviz. Peynirinin içine karıştırıyorum cevizi. Çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Gördünüz arkadaşlar hemen kıvam aldı. Gördünüz yani on dakika bile yoğurmadım. Ama hemen görüyorsunuz kıvam aldı yani. Güzel bir hamur oldu. Ortalama bir iki buçuk su bardağı da un koymuş oldum. Gördünüz. Ben eldiven kullanıyorum. İsterseniz siz kullanmayabilirsiniz. Arkadaşlar bu hamuru da isterseniz e, yani dinlendirin. İstemezseniz dinlendirmeyin. Zaten bu hamur e, kabartma tozuyla yapılan bir hamur olduğu için hemen direkt de ceviz büyüklüğünde ya da ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük olsun da diyebilirsiniz. Ben e, ceviz büyüklüğünden biraz daha hafif, daha büyük alıyorum topları. E, dilerseniz dinlendirebilirsiniz, dilerseniz dinlendirmeyin. Direkt de yapabilirsiniz ama ben her halükarda hamuru dinlendiriyorum. E, bir on beş dakika hamuru dinlendireceğim. Ondan sonra da topları alıp peynirimi arasına koyacağım. Evet. Şöyle bir yapsak. Şöyle cevizden biraz büyük toplar yapabilirsiniz. Daha küçük de olur, daha büyük de olur. Hamurum da güzel dinlendi. Bu arada arkadaşlar tuzu unutuyordum neredeyse. Tuzu ekledim.
Poğaçalarımızın son hali. Elimin ortasında açtım. Yuvarlak bir şekilde arkadaşlar. Elde hemen açılıyor zaten. Çok kolay bir hamur. Hemen içerisine peyniri yerleştirdim. Ee, ve üzerine yumurta sürdüm. İsterseniz çörek otu atabilirsiniz üstüne. İsterseniz susam, siyah susam da atabilirsiniz. Ama ben hiçbir şey atmadım. Bir de böyle deneyeyim dedim. Şimdi iki yüz derecelik fırına gidiyor. Üzeri renk alana kadar pişiriyoruz poğaçamızı. Evet, poğaçalar hazır. Görüyorsunuz, çok güzel renk aldı. Harika görünüyor. Eminim ki tadı da çok güzel oldu. Birazdan yiyip bakacağım. Arkadaşlar, çok kolay bir tarif ve yapımı da çok kolay. Kesinlikle deneyin derim ve çok çok da lezzetli oluyor.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar bu tariften on sekiz adet poğaça çıkıyor. Rahatlıkla on sekiz tane. Ee, biraz daha küçük yaparsanız da yirmi tane falan çıkar galiba. Videomu beğendiyseniz beğene tık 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 yapıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.